Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz, yorumlardan arkadaşımız yazmış, demiş ki ekranım bozuk nasıl tamir edebilirim arkadaşlar. İlk öncelikle sizlere söyleyeceğim şey, ekran tamir edilmez arkadaşlar. Kırıldıysa da bozulduysa da maalesef ki bir işlem yapamayız arkadaşlar. Bunu yenisiyle değiştirmek gerekmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar PSP'nizi sökmeyi bilmiyorsanız arkadaşlar, kanalıma girip bir önceki videolarımda mevcuttur. O videoyu izleyerek buraya kadar nasıl sökebileceğinizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, fazla uzatmadan şimdi ekranımızı nasıl değiştireceğimizi sizlere anlatacağım. Bu sökülümü yapmamız için ilk önce gerekli olan bir adet yıldız tornavida, bir adet de cımbıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Eğer sizin cımbızınız yoksa arkadaşlar, ucu ince olan bir şey yeterli olacaktır zaten arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce ekranımızı sökmeden şu öndeki Start Select butonlarımızın olduğu yeri tırnaklarını attırıyoruz arkadaşlar. Bunu attırmadan ekranımızı kaldırmaya kalkarsak arkadaşlar maalesef ki tuşlarımızın filmleri yırtılabilir arkadaşlar. Ondan dolayı farklı bir soruna neden açabilirsiniz arkadaşlar. Onun için dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, şimdi ekranımızı buradan kaldırıyoruz. Şurada ekran tutucunu sağlayan parçayı alıyoruz arkadaşlar. Metal bir parça. Bunu aldıktan sonra ekranımızı kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, burada şu filmlerde, hatta sizlere netleştireceğim şimdi. Evet, şurada gördüğünüz gibi bu bizim ekranımızı aydınlatmayı sağlayan filmdir arkadaşlar. Bunu kaldırıyoruz. Bu önden kalkmakta arkadaşlar. Eğer diğeri ise ters taraftan kalkmakta arkadaşlar. Ondan dolayı buna dikkat edin. Ondan sonra bunu söktükten sonra filmimizi çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, filmimizi söktük. Şimdi ekranımızı şuraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar sökmüşken PSP'mizin iç tasarımı da bu şekilde. Evet, filmleri buralarda gördüğünüz gibi. Bu nedenden de içinde görmüş olursunuz arkadaşlar. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra da yeni ekranınızı takıp ekranınızı yeni ekran takmış olacaksınız arkadaşlar. Böylelikle ekran sorununuz gidermiş olacaksınız arkadaşlar.
Evet, PSP ile alakalı ya da diğer şeylerle alakalı sorularınız veya sorunlarınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Emeğe saygı olarak bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.